Öncelikle bana her daim inanan, güvenen her zaman annemi sayayım mı saymayayım mı bilemedim. O hep aman ne yapacağım bu işleri bırak ya git sen normal bir işe gir. Evlen, çoluk çocuğa karış der annem her zaman ama öncelikle babam tabii yapımcı menajerim aynı zamanda Serdar Uygun'a teşekkür ediyorum. Her daim bana inandı. Bu sene de 2,5 sene oldu Medya TV'ye geleli. Bu sene de aldık plaketimizi Şehit Anaları Derneği'nden hem de. Ben aldıysam bu birazcık da onun bana verdiği inanç, güvenden dolayı kendime güvendim ben de. Güvenimi kazandırdı. Aldık çok şükür. Onun dışında tabii ailem dışında sevgili fanlarım, sizler beni izlemeseniz, desteklemeseniz asker kardeşlerim hepinizi çok seviyorum. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Sonra asker yakınları, şehit ailelere, gerçekten onlar da beni bağırlarına bastılar. Bir kız evladım olsa anca bu kadar severim diyenler de oldu. Sizlere de sonsuz teşekkür ediyorum. Onun dışında tabii ki de 2,5 sene dile kolay. Sezon finali yapıyoruz, tekrardan başlıyoruz. Ekipte değişenler oldu lakin yönetmeninden tutun, sesçisine, sesçisinden tutun, kameramanına, hatta ve hatta Erdal abi şu anda burada değilsin ama neredesin, bıyıklarını mı kesiyorsun yoksa bizi şaşırtacak mısın? Evet, hepinize çok teşekkür ediyorum Medya TV ailesine. Ve programımız başladı. Ver coşkuyu, bir şey ver, müzik ver, ver, ver. <laughs>